Alkışlarınızla Beyaz'ın takımından Havin Barım, Ebru Gündeş'in takımından Enes Demirci geliyor.
Bunca gamı bunca derdi zalim felek bana mı verdi? Bunca gamı bunca derdi zalim felek bana mı verdi? Herkes muradına erdi, yine cananım gelmedi. Herkes muradına erdi, yine cananım gelmedi. Versin dağların karı, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı çalmadan sen gel ey ömrümün varı. Ali Baba yoktur hile, felek vurdu bana sile. Ali Baba yoktur hile, felek vurdu bana sile. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı çalmadan sen gel ey ömrümün varı. Erisin dağların karı, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı çalmadan sen gel ey ömrümün varı. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum.
Havin için oylamamız başlamıştır. Puanlayabilirsiniz.
Çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki Havin'cim.
Bu değerli alkışlarınız, onu rahmetle anmak istiyorum. Müslüm Gürses'e gelsin. Saygı ve sevgiyle anmak istiyorum onu. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Biz de öyle.
Havin'in ağzına sağlık. Beni seçtiği için böyle çok sevindiğim, bütün yarışmacılarım için seviniyoruz ama ekstra ekstra sevindiğim birisi çünkü biraz önce arka tarafta dedesiyle de sohbet ediyorduk.
Evet, onu da soracaktım.
Ha?
Dedem burada mı diye. Hoş geldiniz.
Abim de orada. Harika bir adam o da ya. Harika gerçekten de.
Çok.
İyi ki varsınız.
O benim canım. Vallahi iyi ki varlar.
Yani gerçekten iyi ki var. Havin'le ilgili şöyle bir şey söylememe gerek yok. Yani teknik olarak bir şey yok. Çünkü Havin zaten türkü söylemeyi de, şarkı söylemeyi de, pop söylemeyi de, daha doğrusu her şeyi söylemeyi çok seviyor. Çünkü ben bütün yarışmacıların şeylerini izliyorum evde. YouTube'da neler yapmışlar daha önce diye. <laughs> Havin bu kalemun gibi yani her şeyi yapmış. Yani ne isterse söylüyor, ne isterse yapıyor ve onları da doğru yapıyor. Bugün de bence mükemmel performanstı. Ağzına sağlık güzel kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok...
Alkışlarla seni yerine alıyoruz. Ve alkışlarınızla Ebru Gündeş'in takımından Enes geliyor.
İki yalnız bir doğru edep bilirdik. Şimdi farklı şiirlerde yaşar gibiyiz. Ben Mecnun, sen Şirin, tesadüf değil. Biz bize kurulmuş tuzak gibiyiz. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan. Gökteki yağdı yine, yerdeki ne yakamoz var. Bu bir soygundur der gibi bakan, gözlerinden artık gider gibi. Gözlerinden artık gider gibi. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık. Unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler kırıldılar sana bu gece. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık. Unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler kırıldılar sana bu gece. Teşekkür ederim.